Sayın savcım, gördüğünüz gibi durum vahamet kesbediyor. Lütfen siz de bir şey söyleyin lütfen.
Ramazan, mahkumu galyana getirme. Kimsenin canı yansın istemiyoruz. Teslim ol.
Ben yalnızca size teslim olurum savcı bey. Söyleyin jandarma geri çekilsin. Zor, zorbaya karşı kullanılır. Burada zorba olan kimse yok.
Aklını başına topla. Teslim ol. Ellerimizi kana bulatma. Yoksa seni vururum.
Kimi vuracaksın? Kimi vuracaksın? Madem birini vuracaktın, bugüne kadar neredeydin? Burada vurulacak bir adam vardı, onu da ben vurdum.